Bundan tam dokuz yıl önce iki bin altı senesinin otuz bir Temmuz gecesinde Türk televizyonlarında yepyeni bir dizi film yayına girdi. Arka Sokaklar. Bir şehrin gerçek yüzünün arka sokakları olduğu anlayışıyla hazırlanan dizimiz, şehrin namusunun kocaman yüreklerine, tertemiz ellerine teslim edildiği polislerimizin hayatını anlatmaktaydı. Görev başında türlü sıkıntıyla karşılaşan, her gün ölüm tehlikesiyle burun buruna gelen polislerimizin zorlu mesleklerini seyirciye yansıtırken, onların da bizler gibi birer insan olduklarını, hayatın türlü dertlerine bizler gibi katlandıklarını, bizler gibi gülüp bizler gibi ağladıklarını göstermeye çalıştık. Hepimiz gibi hayatı sevdiklerini, her şeye rağmen yaşamaya değer bulduklarını anlatmaya çalıştık. Bölümler boyunca kötü adamların peşinden koştular. İstanbul'un altını üstüne getirip malımızı çalmak isteyenlere, namusumuza göz dikenlere, gençlerimizi zehirleyip geleceğimizi karartmak isteyenlere, teröristlere ve daha birçok suçluya göz açtırmadılar. Ama sadece görev sırasında başlarından geçenler değil, aile yaşamları da ön plandaydı dizimizde. Sorunlarını, sıkıntılarını, neye gülüp neye ağladıklarını da yansıtmaya çalıştık. Anne ve babaları da vardı hikayelerimizde, eşleri ve çocukları da. Bakın Zeliha'ya, bakın Tunca, Tekin ve Metin kardeşlere, Şule'ye. Bu çocuk oyuncularımız ne kadar küçüklerdi. Bugün hemen hemen hepsi üniversite öğrencisi. Hepsi dokuz yıl boyunca her hafta evlerinize konuk oldular, gözlerinizin önünde büyüdüler. Sizlerin de çocuklarıydı artık onlar. Tabii ki akıllı köpeğimiz Garip'i de unutmamamız gerek. Dizimizin kahramanları Emniyet Müdürü Rıza Baba, Emniyet Amiri Engin Balkan, komiserlerimiz Mesut, Hüsnü Çoban, Zeynep, Murat, Sinan, Elif, Melek. Komiser yardımcılarımız Keskin Nişancı Ali, Aylin. Tam dokuz yıldır evlerinize konuk oldular. Onlar suçluların peşinde koşarken onlarla birlikte heyecanlandınız, başardıklarında sevindiniz, kaybettiklerinde üzüldünüz. Geceleri başımızı yastığa koyduktan sonra Rıza babaların, Mesutların, Hüsnülerin ve Muratların arka sokaklarda ne badireler atlattığını kahramanlarımız sayesinde öğrendik. Macera, gerilim, dram ve komedinin iç içe işlendiği öykülerimizde polislik mesleğini tüm gerçekliğiyle yansıtmaya, sizlere tanıtmaya çalıştık.
Suçluların peşinde koşan polislerimiz bazen ağır yaralı olarak yaşama tutundular, bazen de hayatın acı bir gerçeği olarak görev başında şehit düştüler. Hep birlikte üzüldük, gözyaşı döktük.
Canımsın, kanımsın, kadınımsın.
Tabii ki büyük aşklar da vardı hikayelerimizde. Gönül telinizi titrettik onlarla. Sevdalıların kavuşmasını günler, haftalar boyu heyecan içinde beklediniz. Arka Sokaklar üç yüz yetmiş yedinci bölümüyle onuncu senesine giriyor. Sizlerin desteği ve beğenisi sayesinde kazanılan ve Türk televizyonlarında ender görülen bu başarı, sanatçıları, yazarları, teknik ekibi, yönetmeni ve yapımcısıyla Erler Film ve Kanal D için yepyeni bir mutluluk kaynağı olmaktadır.